Merhabalar Queen'lerim. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma izleyenlerin çoğu kanalıma abone değil ve hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hadi o zaman videoya geçelim. İnternette bir kız gördüm. Bu kız Rose'ye çok benziyordu ve hemen sizlerle paylaşmak istedim. Hadi o görüntülere bir bakalım. Fark ettiyseniz kız Rose'ye tıpatıp benziyor. Yani hatta bazıları Rose'nin ikiz kız kardeşi var diye de bazı söylentiler olmuştu. İnternete girseniz zaten siz de göreceksiniz bu kızı. Yani kızın Rose'ye bu kadar çok benzemesi yani onu bence çok mutlu ediyor. Çünkü <laughs> Blackpink'e benzemek istemez ki. Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bu fikir hakkında olan düşüncelerinizi yorumlara yazmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay Queen'lerim.